Merhaba sevgili öğrenciler. Dersimizin konusu anlatım teknikleri. Anlatım tekniklerini dört başlık altında inceleyeceğiz. Açıklayıcı, tartışmacı, betimleyici ve öyküleyici anlatım. Açıklayıcı anlatımla başlayalım. Okuyucuya bilgi vermek, bir konuyu açıklamak veya öğretmek için kullanılan anlatım tekniğidir. Açık, anlaşılır bir dil kullanılır, nesnel yargılara yer verilir, bilimsel eserler ve ders kitaplarında sık rastlanır. Örneğimizi okuyalım. Bayburt, yüz ölçümü ve nüfusu itibariyle Türkiye'nin en küçük illerinden biridir. Doğu Karadeniz'de Sıra Dağlar'ın hemen güneyindeki Çoruh Vadisi'nde yer alır. Kuzeyde Trabzon ve Rize ile, doğuda Erzurum, güneyde Erzincan ve batıda Gümüşhane illeriyle komşudur. Okumuş olduğumuz bu örnek metinde yazar bir takım bilgiler vermiş ve açıklamalar yapmıştır. Dolayısıyla bu metinde açıklayıcı anlatım kullanılmıştır diyebiliriz arkadaşlar. İkinci anlatım tekniğimiz olan tartışmacı anlatımı inceleyelim. Yazar farklı görüşlerin yer aldığı bir konuda okuyucuyu kendi görüşüne ikna etmeye, kendi görüşünün daha isabetli olduğuna inandırmaya çalışır. Örneğimizi inceleyelim. Bizde herkese her şeyi aynı yer ve aynı zaman diliminde öğretme düşüncesi var. Mümkün mü bu Allah aşkına? O zaman kim ne kadar öğrenirse diye mi bunca emek? Olmamalı. Herkes her şeyi değil, kabiliyeti ve ilgisi olan şeyi uygun yer ve zamanda öğrenmeli, o alanda uzmanlaşmalıdır. Okuduğumuz bu yazıda yazar kendi düşüncelerini ifade ederken diğer düşüncelerin yanlışlığına vurgu yapmıştır. Dolayısıyla bu metinde tartışmacı anlatım kullanılmıştır diyoruz. Üçüncü olarak betimleyici anlatım. Betimleyici anlatımda varlıkları okurun zihninde canlandırma amaçlanır. Tanıtılan varlık ayrıntılarıyla tasvir edilir, sözcüklerle resim çizmek gibidir de diyebiliriz. Örneğimize geçmeden önce bir köy fotoğrafı görüyoruz. Gelin bu köy fotoğrafını betimleyici anlatım yöntemi kullanarak anlatalım. Dağların arasında zor bulunan bir düzlüğe, küçük bir tepenin eteklerine kurulmuş sakin bir köy. Köyün ortasında yer yer kavak ve yanı sıra dizilmiş söğüt ağaçlarıyla bir minare yükseliyor. Geneli tek katlı ve sac çatılı evlerin arasında tek tük iki katlı evler de görünüyor. Örneğimizde betimleyici anlatım yöntemi kullanılmış ve bir manzara tasvir edilmiştir.
Dördüncü olarak öyküleyici anlatımı ele alalım. Tasarlanan ya da yaşanan bir olayın anlatımıdır. Öyküleyici anlatımda olay, olayın içindeki yer alan kişiler, olayın yaşandığı yer ve zaman öğeleri vardır. Roman, hikaye ve masallarda öyküleyici anlatım kullanılır. Örneğimizi inceleyelim. Genç mühendis yeni başlayacağı işin heyecanıyla o gece pek uyuyamamış, sabahı zor etmişti. İştahsızca birkaç lokma bir şey atıştırıp akşam özenle ütülediği elbiselerini giyerek evden çıktı. Yeni aldığı ayakkabılar daha ilk adımlarında ayağını acıtmaya başlamıştı. Olsun, hayalini kurduğu mesleğini yapma imkanına kavuşmuştu ya. Yazar bu metinde öyküleyici anlatıma başvurmuştur. Bir olay dizisini tasarlayarak anlatmıştır. Olay anlatılan yazılarda iki türlü anlatım vardır. Birinci kişili anlatım ve üçüncü kişili anlatım. İnceleyelim. Birinci kişili anlatım, yazar anlattığı olayın içindeki kahramanlardan biridir. Nasıl oluyor? Örneğimizi okuyunca daha iyi anlayacağız. Yeni başlayacağım işin heyecanıyla o gece pek uyuyamamış, sabahı zor etmiştim. Bu ifadeleri kullanan kişi, anlattığı olayın içindeki kahramanlardan biri olan yazardır. Üçüncü kişili anlatıma geçecek olursak, yazar olayları dışarıdan gözlemleyerek ve tasarlayarak anlatmaktadır. Yani olayların içinde değildir. Genç mühendis yeni başlayacağı işin heyecanıyla o gece pek uyuyamamış, sabahı zor etmişti İfadelerinde yazarın olayların içinde olmadığını ve bu metni tasarlayarak yazdığını görüyoruz. Evet sevgili öğrenciler, bu dersimizde anlatım tekniklerinden açıklayıcı, tartışmacı, betimleyici ve öyküleyici anlatımı öğrendik. Bir dahaki dersimizde görüşmek